Ev Avcısı bugün Kuşadası Kadıkalesi'nde. Bugün sizlere Akdeniz mimarisi esintilerini taşıyan bir sitedeki villamızın tanıtımını yapacağım. Buradaki evler gerçekten dış mimarisiyle olsun, içiyle olsun çok güzel evler. Sizlere bugün bir sürprizimiz daha var. Bugün evimizi Gülgün Hanım'la beraber tanıtacağız. Evet Gülgün Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Merhabalar, ben Gülgün İşler.
Gülgün Hanım, teknik özelliklerimizi veriyorum. 400 metrekare arsa payımız var ve 65 metrekare evimiz tabanda oturumu var. 4+1 villamız.
Bahçe oldukça geniş görünüyor.
Evet, bence de.
Sanırım bunlar, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben ikiz yapıdalar ama tek müstakil havası veriyor bu evler. Çok ikiz yapıyı da barındırmıyor gibi. Tek müstakil bağımsız villa havasını da veriyor. Bahçe payımız oldukça geniş. Özel havuz yapılabiliyor mu diye sordum ben buraya. İzin alınırsa yapılabildiğini söylediler. Bahçemiz de arka tarafa doğru dolaşıyor.
Üç tarafı da yeşil alan ve çok güzel bir peyzaj yapılmış. Şöyle söyleyebilirim. Buradaki limon çamları ve buradaki bitkilerimiz de büyüyünce burası tamamen mahrem bir yer olacak. Ayrıca ev sahibimiz burada küçük değişiklikler yaptı. Özellikle bu köşeyi telle çevirdi ve burada bir garajımız vardı. Garajı yeşil alana çevirdi. Çünkü dışarıda zaten 3 araçlık bir yerimiz var. Ve burası mahalle tadında olduğu için ve etap etapta bunlar devam edeceği için bence güzel bir değişiklik olmuş diye düşünüyorum.
Bence de mantıklı olmuş. Çünkü aracı buraya koyarak bahçeyi küçültmemiş olmuş. Sadece burada elektrikli araç kullanmak isteyenler için onu söylemek istiyorum.
Evet.
Elektrik şarj istasyonumuz var şu alanda. Birazdan göstereceğiz. Sadece elektrikli araç kullanmak isteyenler için bu otopark alanını tekrar açmak gerekebilir diye düşünüyorum. Onun haricinde bahçeye katılmış olması bence çok güzel olmuş. Bahçemiz arka tarafa doğru devam ediyor. Doruk, bu tarafı da alabilirsek burayı da gösterelim. Sonra içeriye geçelim. Şurada da bir oturma alanımız var. Ayrıca kapalı bir verandamız var. Onu içeriden geçip anlatmaya çalışacağız. Şuradaki kapıdan havuza gidiyoruz. Onu da söyleyelim mi? Havuz kısmında.
Ortak kullanıma sahip bir havuzumuz var.
Evet.
Torununuz, küçük çocuklarınız varsa bundan keyif alacaktır. Ama denize çok yakın bir mesafedeyiz. Bence burada kocaman güzel bir denizimiz ve sahilimiz varken çok havuza ihtiyaç duyulacağını sanmıyorum.
Ön kapıya gitmeden önce buradaki verandayı göstermek istiyorum. Buradaki veranda oldukça geniş ve ferah. Ayrıca gün batımından sonra çok da serin oluyor. Çünkü biz Şükrü Beylerle oturup bir kahve içmiştik görüşmeye geldiğimiz zaman.
Evet, ev sahibimizle.
Oradan biliyorum. Ayrıca tavanı, pergola sistemi çok güzel yapılmış. Üstü kiremit. Aşağıdan bakıldığında da lambiri, beyaz lambiri kullanılmış. Bu da çok büyük bir ferahlık veriyor veranda kısmına diye düşünüyorum.
Şunu da ilave etmek istiyorum. Burada Kuşadası'nda çok büyük bir ihtimalle 7-8 ayınız dışarıda geçecek diye düşünüyorum. En önemli alanlardan bir tanesi. Ayrıca şu olabilir mi sence Gülgün Hanım? Burayı kış bahçesi gibi çevirebilir miyiz? Kışın yaşamak istersek.
Ya ben şöyle düşünüyorum. Arka tarafta da bir verandamız olduğu için ben burayı çok kapatmaktan yana değilim. Buradaki gelen esintiyi ve havayı kapatmak istemem işin açıkçası. Arka tarafta da tamamen kapatabileceğimiz ve kışın kullanabileceğimiz bir verandamız var çünkü. Ben olsam burayı kapatmazdım. Tabii yine tercih meselesi diyorum.
Tamam.
Buradan kapıya doğru gelirken burada panjurla kapatılmış bir bölümümüz var. Bu bölümde de bahsettiğimiz gibi elektrikli şarj istasyonu var araçlar için. Bir tane su arıtma sistemimiz var. Bir de bahçedeki ıvır zıvırlarımız diyelim ardiye alanı olarak kullanılıyor.
Hemen bir şey ilave etmek istiyorum. Gördüğüm bir şey, otomatik sulama sistemimiz var. Yani siz hiç uğraşmayacaksınız sulamayla. Ve hatta şunu da söyleyeyim, ev sahibimiz ilaveten şunu da yaptı. Damlama sulama sistemi de var. Kenarlarda ayrıca. O yüzden sulama ile ilgili hiçbir probleminiz olmayacak. O zaman evimize girelim.
Giriş kapısındayım. Şöyle yukarıya doğru baktığımda gerçekten burada çok güzel bir ferahlık var. Küçük bir galeri boşluğu diyebiliriz. Küçük ve sevimli bir galeri boşluğu var. Burada vestiyerimiz var ve elektrik panosu da bu vestiyerin içinde gizli olarak kalmış. Salona geldiğimiz zaman çok ferah göründüğünü düşünüyorum. Atilla Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Açık mutfak salon ve çok ferah. Bana bu ferahlığı veren sağ tarafta çok büyük, baştan sona kadar bir sürgülü camın olması, aynı zamanda gene sol tarafta da sürgülü camın olması ve her iki tarafta da veranda olduğu için sanki verandalar salona dahil edilmiş gibi.
Evet, kesinlikle.
Hatta ve hatta ince uzun olarak karşıdan da iki tane camımızın olması buraya aydınlık ve bir ferahlık katıyor.
Kesinlikle evde dikkatimi çeken özelliklerden biri de gezerken göstereceğiz hepsini. Her yerde böyle camlar, pencereler, kapılar aydınlatma açısından çok iyi kullanılmış. Açık tonlar da bir ferahlık veriyor.
Evet.
Mutfak dolaplarının özellikle renkleri çok hoşuma gitti benim. Hani gri, çok koyu gri ve boğucu tonlar olmamış işin açıkçası. Buradaki tonlar hoş seçilmiş, uyumlu seçilmiş. Vizon tonları diyebilirim bunlar için. Ayrıca mutfakta, mutfak adası olduğundan dolayı bana göre çok daha ferah. Bu olay hoşuma gidiyor.
Evet.
<laughs>
L tezgahın olması, hatta geniş bir tezgah ve burada bol miktarda depolama alanları var.
Çalışma alanı da güzel. Yani bir kadın gözüyle baktığım zaman buranın çalışma alanı, yemek yaparken zevkli çalışılacak bir alan var.
Evet. Evet, erkekler de yemek yapıyor sanırım.
<laughs> Pek.
Değil mi Doruk?
<laughs>
Ben çok cinsiyetçi buldum bu yaklaşımınızı.
Evet, çünkü benim kocam yapmıyor.
<laughs> Gülgün Hanım'ınkini değil mi?
<laughs>
Evet, mutfak çok güzel L şeklinde bence de. Buradaki görmüş olduğunuz aspiratör gerçekten çok yüksek ve ben kafamı vurmuyorum. Ne kadar güzel bir şey.
O zaman yemek yapabilirsin kafanı vurmadan burada. Zevkli bir yemek yapma alanı olabilir.
Evet, kesinlikle.
Mutfak adasının olması da çok güzel. Geniş bir ada çünkü. Hani ocaktan sonra bile güzel bir iki karışlık alan kalıyor burada. Yemek yemek için de avantajlı bir bölüm. Günlük atıştırmalık ve ayaküstü yemekler için burası rahatlıkla kullanılabilir.
Evet, sabah kahvaltınızı ailecek.
Sabah kahvaltı da yapılabilir pratik olarak.
Evet, akşam da küçük aileler.
Ama tabii ben verandada serin serin kahvaltı yapmayı tercih ederim tabii ki de.
Ben kış ayları için demiştim.
<laughs> Kışın olabilir. Aynen öyle.
Gülgün Hanım, şurada kocaman bir buzdolabı var. Ne dersiniz?
Evet, buzdolabı geniş iki kapılı bir buzdolabımız var. Ona göre yapılmış bu alan. Tercih edilirse tabii ki de diğer ölçülere göre ayarlanabilir. Ankastrelerimiz var. Mutfak dolapları ve çekmeceler oldukça geniş ve kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ve yeterli mutfak dolabı var. Ayrıca bir dolaba ihtiyaç olmayacaktır diye düşünüyorum yine. Salonda iki tane kanepe kullanılmış. Tabii çok gidip gelmediği için ev sahibimiz çok bir kullanım olmadığı için daha hafif mobilyalar seçilmiş. Ama burayı yaz kış kullanım için düşünürseniz güzel bir köşe koltukla daha güzel şekillenebilir diye düşünüyorum.
Buradaki ferahlık için bir şey daha söylemek istiyorum. Burasının tavanı normalden çok daha yüksek. O yüzden daha fazla ferah hissediyorsunuz. Hemen şuradaki alanımızı daha önce söylemiştim sizlere.
Evet, şu anda buradaki aydınlatmalarımız açık olmadığı için birazcık karanlık görünebilir.
Burayı da. Burada ev sahibimiz özel bir elektrikli pergole yapıldı. Bu Kuşadası'nda hiç yok ve ev sahibimiz bunu İstanbul'dan getirdi. Bu İstanbul'da ve Bodrum'da var bu sistem.
Evet, Bodrum'da görmüştüm.
Özellikle söylemek istiyorum.
Evet.
Bunlar gölgelik olarak kullanabiliyor. Yani şöyle 20 derece ya da 30 derece yatay şekilde hareket ettirebiliyorsunuz.
Yatay.
Hatta ve hatta yağmurlu zamanlarda bile olukluymuş bu sistem. Tabii ki daha test edemedik. Daha geçen hafta takıldı. Yağmur yağdıktan sonra bu panellerin altına dökülüyor yağmur ve kenarlardan da aşağıya dökülüyor. Şunu söylemek istiyorum.
30 derece 40 derece eğimliyken bile yağmur yağdığı zaman buraya yağmur yağmıyor.
Süper. Kapatmadan da yağmurlu havada ıslanmadan da oturabiliyoruz burada.
Evet. İkinci bir özellik, yaz mevsiminde bunu komple hava gelmesini istiyorsan komple arkaya kadar tamamen açabiliyorsunuz.
Tamamen açabiliyoruz. Süper.
Yani burası çok çok güzel bir alan. Kış için de öyle. Hatta kışın ne yapabiliriz?
Kışın ne yapılabilir? Bence çok güzel sobalar var. Şömine sobalar.
Evet.
Odunlu, gerçek yakabileceğimiz, görüntüleri de çok hoş olan sobalardan alınabilir diye düşünüyorum. Bahçe sobaları diye geçiyor onlar baktığımızda.
Bir şey daha söylemek istiyorum.
Panjuru da kapatabiliyoruz. Ön tarafta da elektrikli panjur var.
Evet.
Burayı da tamamen kapatabiliyoruz. Ve bir tane de buraya şömine soba aldığımızda bence keyif muhteşem olacaktır.
Şu da olabilir. Depolama anlamında da bahçe malzemelerinizi ve dışarıdaki malzemelerinizi buraya koyarsınız.
Evet.
Hani uzun süreli gidecekseniz panjurunuzu da üstü de kapatırsınız.
Kesinlikle.
Burası süper bir depolama alanı olur.
Kesinlikle katılıyorum sana. Evimizde klimalar mevcut bu arada. Mitsubishi marka. Bu klimalar kalacak. Demirbaş olarak düşünebilirsiniz. Ankastre ürünler de kalacak. Sanırım bir odada yok yukarıda klima.
Evet.
Diğerleri hepsi var.
Evimiz eşyalı olarak satılmıyor fakat tabii ki ankastreler ve klimalar fiyata dahil. Şimdi aşağıdaki odamıza geçmeden önce buradaki ortak banyomuza bakalım.
Evet, buradaki banyoya bakalım. Banyodaki duşu ben göstereyim istersen. Biraz <laughs> küçük bir alan.
Evet.
Burada duş alanımız var ama biraz merdiven altı olduğu için Atilla'nın boyuna pek uygun değil burası. Ancak günlük işimizi görebilecek bir alan diye düşünüyorum. Veya depolama alanı olarak da kullanabilirsiniz.
Buradan hemen odamıza geçiyoruz. Alt kattaki odamız. Alt kattaki odamız 10 metrekare büyüklüğünde. 10 metrekare ama gene ferah gözüküyor. Sebebi de gene tavanın normalden çok yüksek olmasından kaynaklı.
Neden?
Aynı zamanda burada verandaya açılan bir kapımız var. Tabii ki buradan gün ışığı geliyor. Buradaki penceremizden de gün ışığı geliyor. Burada 3 kapaklı bir gardırobumuz var. Yeteri miktarda. Burası tabii bir misafir.
Misafir odası gibi düşünülmüş şu anda şimdilik.
Evet. Ama buraya tabii ki bir 40'lık, bir 50'lik bir yatak koyulup burada ebeveynleriniz, yaşlı ebeveynlerimiz de kalabilir.
Evet.
Misafir odası olarak gene kullanılabilir.
Kullanılabilir isteğe göre.
O zaman üst kata çıkalım.
Evet, şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Merdiven boşluğu da çok ferah geldi bana. Burada da bir ışık alan bölüm ve penceremiz olduğu için ve duvar kağıdı seçilmiş.
Evet.
Duvar kağıdı da açık renkte seçildiğinden dolayı ferahlık veriyor. Koyu renk kullanılmaması iyi olmuş diye düşünüyorum.
Biraz geç saatlere kaldık ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Normalde biz ilk geldiğimizde burası gayet gün ışığıyla doluyordu.
Evet. Bu alanda da çamaşır alanı oluşturulmuş bu bölümde. Çamaşır makinemiz var ve yanında da ıvır zıvırlar için, bezlerimiz için, deterjanlarımız için bir dolap daha var. Burası da kullanılabilir bu raflarda.
Evet, bu bölüm bence de çok başarılı olmuş. En azından hem banyoda yer kaplamıyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Banyoda bir ferahlık sağlıyor.
Kesinlikle.
Dışarıda olması da her an için kullanılabilir.
Evet. Buradaki birinci odamıza baktığımızda aşağıdaki odayla aslında hemen hemen aynı metrekarelere sahip burası.
Evet, 10 metrekare.
Dediğimiz gibi orada bir çekyat vardı. Yine 3 kapılı bir dolap vardı. Burada çift kişilik bir yatak koyulmuş onun yerine. Yine klimamız var. Tek kişi rahatlıkla kalınabilecek bir oda. Hatta şuraya tuvalet aynası falan da koyulabilir.
İkinci bir yatak odası olarak çok rahat kullanılır.
Evet.
Ama diğer odalara da bir bakalım. İzleyicilerimiz ona göre karar versinler. Koridorumuzdan geçerken buradaki galeri boşluğumuza dikkati tekrardan çekmek istiyorum. Bu aşağıdan da ferahlığı veren bölüm ve buradan aşağıya baktığınız zaman giriş kapısını görebiliyorsunuz. Fakat bu sarkıt sanki biraz yetersiz gibi mi?
Bence olmamış fikrimi sorarsan.
Olmamış. Sebep?
Çünkü ikinci kattan zincir görüyorum. Aşağıdaki avize hoş. Evet, kapıdan ilk gördüğümüzde avize hoş görünüyor. Ama ikinci kattan zincir görmek hoşuma gitmedi işin açıkçası. Buradan da hoş görünecek bir avize sistemi olursa daha güzel olur diye düşünüyorum.
Evet, farklı bir sarkıt kullanabiliriz.
<laughs>
Şimdi ikinci odamıza geçiyoruz.
Bu odamız oldukça geniş. Hatırladığım kadarıyla da ölçtüğümüz kadarıyla bunlar gerçek ölçüler. 13,5 metrekare civarında bu oda. Küçük Fransız bir balkonumuz var.
Fransız balkondan ziyade azıcık daha büyük sanki, çünkü çok rahat dışarıya çıkabiliyorsunuz.
Evet, bir tık daha büyük Fransızdan. Evet, küçük bir sehpa ve tabureyle oturulabilir diye düşünüyorum.
Evet, karşı tarafımız yeşillik, çok da güzel gözüküyor.
Evet, gün batımını da görüyor.
Bu tarafta denizimiz var ama görünmüyor tabii ki.
Burada 1.20'lik yatak var. Bir tane çalışma masası var. 4 kapaklı da bir dolabımız var. Oda da gayet geniş şu anda.
Burası zaten diğer odadan biraz daha büyük galiba.
Tabii tabii. Tabii.
İkinci bir yatak odası olarak çok rahat kullanılır.
Evet.
Yaz aylarında misafirleriniz ya da işte akrabalarınız gelirse rahat rahat kullanacağınız ikinci bir oda. Ve ortak banyo tuvaletimiz.
Banyonun döşemeleri benim çok hoşuma gitti.
Bakalım.
Değişik. Yani standardın dışında seramikler kullanılmış. Bu sitedeki birkaç eve girme fırsatım olmuştu. Daha önce de satışını yaptığımız bir ev vardı. Oldukça değişik malzemeler seçildiğini düşünüyorum.
Evet. O zaman o evi görmek istiyorlarsa Doruk linki bırakırsın bu tarafa.
Evet.
Evet. Tamam.
<laughs> Kapı renkleri de çok güzel. Seramikler, özellikle duvar seramikleri çok hoşuma gitti benim. Yani bu evdeki kullanılan tarzlar country tarzında kullanılmış. Bu da güzel sıcak bir atmosfer veriyor diye düşünüyorum.
Ve
Şimdi son odamız ebeveyn odası.
ebeveyn odamızdayız.
Ana yatak odamıza gelmiş bulunmaktayız. Burada yine geniş bir gardırobumuz var. 4 kapaklı. İstenirse tavana kadar da orası ilave edilebilir. Yani yaz kış oturumda kullanıldığında belki dolap yetersiz gelebilir burada diye düşünüyorum. Odanın içinde de çok şirin gizli bir bölümümüz var.
Evet.
Buradaki banyomuzda küçük şirin bir ebeveyn banyomuz var. Gayet yeterli diye düşünüyorum. Diğer banyonun seramikleriyle aynı yapıda. Kapısı da çok şık.
Burası hem içeri hem dışarıya açılabiliyor.
Evet, çift.
Az önce sen dışarıya açtın ama içeriye de açılabiliyor.
Evet.
Burada da bir penceremiz var. Havalandırma bölümü var. Bu arada dışarıdan gözüküyor idi herhalde. Doruk bu görüntüleri çekmiştir. Çok şık dışarıda Akdeniz mimarisi demiştim ya. O yüzden çift kapaklı panjurlarımız var.
Eski cumbalı evlerin panjurlarından diyelim.
Evet. Evet.
Evet.
Çok estetik durmuş onlar da. Bahçede görüşürüz. Gülgün Hanım, fark ettiniz mi? Az önce ışıklarımız yanmıyordu ve otomatik. Akşam olunca ışıklarımız kendiliğinden yanıyor.
Evet. Hava kararınca kendiliğinden yanıyor.
Aynen. Son olarak da sizlere lokasyonumuzdan bahsetmek istiyorum. Buradan denize 1 kilometre mesafedesiniz. Düz olduğu için ve yolun alt tarafında olduğu için yürüyerek gidebilirsiniz. Hatta bisikletle de gidip bu işten çok keyif alabilirsiniz. Aynı zamanda sahilimizde çok uzun bir bisiklet parkuru var ve yürüyüş parkuru var. O yüzden buradan hiç caddeye denk gelmeden direkt yürüyerek gidebilirsiniz. Nazilli Pazarı ve Nazilli sitesine 1 kilometre uzaktayız gene. Orası da buraya çok yakın bir mesafe. Herhalde bayanların çok hoşuna gidecektir diye düşünüyorum.
Hareketli bir alan tabii ki de. Yani alışveriş anlamında da çok rahat olabilir. Marketler, pazar, her türlü aradığımızı orada bulabileceğimiz için güzel, avantajlı.
Evet.
Ama tabii ki de AVM'ye de çok yakınız burada. O da büyük bir avantaj diye düşünüyorum. AVM'nin içinde büyük Migros falan da var çünkü.
Evet. Daha büyük bir alışveriş merkezi.
AVM'de yaklaşık, evet, daha büyük bir alışveriş merkezi.
Ne kadar güzel. Evet.
<laughs> Kesinlikle daha güzel.
2 kilometre uzakta büyük AVM, Kuşadası'nın en büyük AVM'si. Onun karşısına bir AVM daha açıldı. Tam AVM bölgesindeyiz. Bu da şu demek oluyor. Kışın burada yaşamak Çok daha rahat ve güzel çünkü etrafınızda alışveriş yapabileceğiniz hem yaşamın da olduğu bir nokta. Buradan da şehir merkezine 7-8 kilometre mesafedeyiz. Herhalde vasıtayla 7-8 dakika sürer mi?
Kesinlikle o civarlarda.
Yani.
Yani çok trafik olduğunu varsayarsanız bile 15 dakikada maksimum merkeze ulaşabiliriz diye düşünüyorum.
O zaman bu evimiz yaz kış yaşamaya çok uygun. Bu evi almak istiyorsanız telefon numaralarımızı yukarıya bırakıyoruz. Bizimle hemen iletişime geçebilirsiniz. Ev Avcısı Office yeni kanalımız. Lütfen oraya abone olmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan, Facebook'tan ve web sitemizden takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.